Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Kore usulü yumurta yapacağım. Böyle nasıl diyeyim, kabarmalara doymayan, bulut kadar hafif, pofidik bir yumurta şekli arkadaşlar. Öncelikle 2 tane yumurta kullanıyorum. İsterseniz 3 tane de kullanabilirsiniz. 2 tane yumurtanın sarısıyla beyazını ayrı kaplara ayırıyorum. Bu yumurtanın özelliği beyazını mümkün olduğunca bembeyaz kar gibi olana kadar çırpmak. Bu kar kıvamında şeker ekleyerek sağlıyoruz. Şimdi yumurtanın beyazına bir silme tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şekeri tepeleme eklerseniz yumurtanız şekerli olacaktır. Benim gibi silme ekleyin arkadaşlar. Sarısına da çok az tuz ekledim. Yani isteğinize göre ne kadar tuz isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Ben yarım çay kaşığı kadar ekledim. Şimdi mikserimin en yüksek devrinde yumurta akı köpük gibi olana kadar çırpacağım. Yani tabağı ters çevirdiğiniz zaman içindeki yumurta akı düşmeyecek arkadaşlar. Yani kıvamını o şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi yumurta akım çok güzel bir şekilde köpük köpük oldu. Farklı kaba ayırdığım yumurta sarılarını bir çatal yardımıyla karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra yumurta aklarıyla birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi yumurta sarılarını akımızın üzerine boşaltıyorum. Şimdi bu yumurta akını, yani köpüğü hiç havasını söndürmeden yavaş yavaş karıştırıyorum. Çok nazik hareketlerle arkadaşlar. Tavamıza çok az bir zeytinyağı damlatacağız. Her yerini yağladıktan sonra en kısık ateşte yumurtalarımızı pişireceğiz. Şimdi tavamı yağladım. Böyle bulut gibi hafif yumurtalarımı tavaya her yerine yayacağım. Çok fazla ince yapmayacağım. Birazcık kalın olması gerekiyor. Çünkü özelliği bu. Böyle daha kabarık durması için. Birazcık kalın bıraktım. Her yerine yaymadım yani. Şimdi kapağını kapatacağım arkadaşlar. Bir 5 dakika kadar çok kısık ateşte ara sıra kontrol edin altını yanıp yanmadığını. Üzeri de hem kapağı kapalı olduğu için hem içi pişecek hem de altı kızaracak. Şimdi kızardığını gördüğüm anda tabii içi de pişti.
Bunu böyle ikiye katlıyorum. Böyle gördüğünüz gibi ikiye katlıyorum. Birazcık zor gibi görünüyor. Çok fazla bastırmıyorum ki pofidikliği gitmesin. Bir yandan da onunla uğraşıyorum. Bir yandan da katlamaya çalışıyorum ve altını da pişmesini sağlamaya çalışıyorum. Yani hepsini bir anda yapmaya çalışıyorum. Şimdi birazcık da böyle çevirdim. Biraz da alt tarafı piştikten sonra artık servise hazır. Böyle elimde her yerim yağlandı bu arada. Şimdi oldu. Şimdi servis tabağına alıyorum. Ortadan ikiye kesip size dokusunu göstereceğim. Dokusu çok güzel, görüntüsü, kıvamı, her şey çok güzel. Şekerini de dediğim gibi az koymanız gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde şekerli bir yumurta yiyorsunuz. Ben ilk seferinde beğenmedim açıkçası. Daha az bir şeker ekledim. Görüntü arkadaşlar, tadı çok da böyle aman aman bir güzel bir tat değil ama yenir mi yenir. Ya bizim Türk yumurtası kadar lezzetli ve güzel değil bence. O yüzden yani yapmasanız da olur. Hani çok da öyle yenesi bir şey değil arkadaşlar. Bunu neyle tüketebilirsiniz? Böyle peynirle meynirle değil de böyle üzerine bal eklersiniz, reçel eklersiniz. O şekilde çok güzel gidebilir. Onlar da peynirle falan, ne bileyim böyle domatesle falan gidecek bir yumurta değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bakın görüntüsü pofidik ama lezzeti fos. Hoşça kalın. Bay bay.